Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam ediyoruz kampüsümüzde. Bir arkadaşımızı daha bulduk. Bunun fikirlerini alacağız şimdi. Merhaba kardeşim.
Merhaba.
iki bin yirmi dörtteki iki bin lira olan K Y K bursu şu an yeterli mi ve iki bin yirmi beşte ne kadar olsa yeter?
Kankam yetmiyor. Çok dardayım.
Evet.
Depresyondayım. Psikolojim bozuldu. Tribe girdim.
Evet.
Kafayı yedim yani. Artık yetmiyor.
Yani çok dert mi var öğrencilerin?
Dertliyim aga, depresyondayım.
Yani bu dertlerin nedeni ekonomik nedenlerden mi oluyor ya?
Psikolojim bozuldu. Evet kanka.
Yani para olsa düzelecek mi kardeşim?
Kanka bak sana yemin ederim ben iki gündür yemek yemiyorum ya. Yemekhaneden ekmek çalıyoruz ya.
Yani öğrencinin durumu gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Durum bu.
Görünen koy kılavuz istemez. Sıkıntı. Ama iki bin yirmi beşte eğer bir devlet güzel bir zam yaparsa düzelir mi?
Düzelir ya, beş bin lira falan.
beş bin lira olursa cennet düzelir.
Düzelir.
Tamam, teşekkür ederim kardeşim.
Sana yetmiyor mu bu para kardeşim?
Yetmiyor.
Yine nasıl yetmiyor?
Yetmiyor.
Bir dakika ya. Nasıl yetmiyor ya?
Ya ben iki gündür yemek yemiyorum kardeşim ya. Ekmek çalıyorum ben.
Ben ben iki bin lirayla gayet iyi geçiniyorum yani. Sana nasıl yetmiyor?
Yetmiyor kardeşim.
Çıkar göster.
Ne?
Telefonu göster. Telefonu göster abi.
Telefonumu çalmışlar lan.
Telefonu
Kayıtta mı? Kayıtta mı?
Kayıtta kayıtta.
Oğlum telefonu çalmışlar.
Abi alkış.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Türkiye
durum bunlardan ibaret.
Anne.
Kapat kardeşim.
ünlü olduk mu?
Kankam oldu mu?